591 metredir. Çelik kısmının tonajı 11.200 tondur. Bina üzerindeki saatlere dikkatinizi çekmek isterim. Binada 4 adet saat bulunmaktadır. Bunlar 45 metrelik çapları ile dünyanın en büyük saatleridir. Özel bir ışıklandırma ile 8,5 kilometreden okunabilmekte, 15 kilometreden fark edilebilmektedir. Biraz önce bahsettiğim gibi binanın toplam yüksekliği 591 metre olarak dizayn edilmiştir ve tamamlandığında 2 sene boyunca dünyanın en yüksek ikinci binası olacaktır. Bina iki farklı yapının birleşmesinden oluşmaktadır. Binanın taşıyıcı sistemi 347 metre kotuna kadar betonarme, geri kalan kısmı ise çeliktir. Çimtaş bu 250 metrelik çelik bölümü imalat ve montaj işlerini üstlenmiştir. 347 kotudan 460 kotuna kadar betonarme çekirdek artı çelik taşıyıcı, 460 metre kotu üzerinde tamamen çelik taşıyıcı sistem kullanılmıştır ve döşemeleri kompozittir. Binada S355 ve S460 kalite malzemeler kullanılmıştır. Genel olarak kolon flanşları S355, gövdeleri ise ihtiyaca göre S355 veya S460 kalitedir. Çaprazlar ve eğik kolonlar dışta zarf, içte ise çekirdek profili olmak üzere iki bileşenden oluşmaktadır ve zarflar S355, çekirdek profilleri yine ihtiyaca göre S355 veya S460 kalitededir. Kirişlerimiz S355 kalitede madde profilinden oluşmaktadır. Civatalar ise EN 14399 4 ve 6 normlarına uygun 10.9 kalitededir. Yangın koruma sistemimiz 4 saatlik koruma sağlamaktadır. Genel yaklaşım olarak flanşları açıkta bırakacak şekilde profil içinin betonla doldurulması ve bu sayede kesitin yangından korunması sağlanmıştır. Tüm kesitin korunması gereken durumlarda ise kesit etrafına zarf yerleştirilip içi betonla doldurulacaktır. Profil gövdelerinde yerleştirilen statlar sayesinde de kompozit bir kesit oluşturularak yangın koruma amaçlı betonarmenin taşıyıcı sisteme katkısı sağlanmıştır. Burada Tekla Structure programı ile oluşturduğumuz modelden görüntüler görmekteyiz. Karmaşık detayların doğru bir şekilde imalatının yapılabilmesi için 3 boyutlu modellemenin önemini göstermektedir bu resimler. Gerçek durumuna modellemeye ne kadar uyumlu olduğunu görmektesiniz. Bu uyum montajda da karşılaşılabilecek sorunları önceden görme şansı tanımaktadır. Fabrikamızda gerçekleştirilen ön imalattaki kesme ve delme işlemleri birer örnek görmektesiniz. Sol üst köşede bağlantı kirişi imalatı görülmektedir. Burada dikkat ederseniz yangın koruma sistemi için kullanılacak statlar gövdeye çakılmış durumdadır. Altta ise birden fazla açılı elemanın birleştiği ve kalın plakalardan oluşan gömülü elemanların imalatını görmektesiniz.
Bir diğer kiriş imalat görüntüsü sol üst köşededir. Burada plaka kalınlıklarına ve boyutlara tekrar dikkatinizi çekmek isterim. Sağ alt köşede ise taban plakasına işleme yapılmış bir kolon görülmektedir. Bu slaytta ise 8 metrelik bir konsolun mesnet bağlantısının imalatı ve ön çatımı yapılmış bir kiriş sistemi görülmektedir. Tozaltı kaynağı ile boyun kaynakları yapılan bir yapma profilin imalatına ait görüntüler. Yine birçok açılı elemanın birleştiği bir nokta detayının imalatından enstantaneler görülmektedir. Sağ alt köşede 10 adet elemanın değişik açılarda birleşmesine olanak tanıyan kolon uç detayını görmektesiniz. Sol üst köşede birkaç slayt önce imalatıyla ilgili fotoğraflarını gördüğünüz gömülü ve açılı birleşimlerin nihai hali bulunmaktadır. Fabrika bünyesinde bulunan ve Mekke Saat Kulesi projesine ait elemanların bulunduğu boyahaneden görüntüler. Yine Mekke Saat Kulesi projesine ait paketlenmiş bazı elemanların bulunduğu fabrika stok sahası. Transport aşamasına geçtiğimizde ise kara ve deniz yolu kullanılmıştır transportta. Tonaj açısından bakıldığında %80-85 oranında deniz yolu tercih edilmiştir. Burada kolon ve çapraz montajına ait resimler görülmektedir. Dikkat ederseniz elemanlar montaj pozisyonunda kaldırılmaktadır yerlerine. Bu iki fotoğraftan çalışmaların ne kadar yüksekte yapıldığı daha iyi algılanabilir. Sağ alt köşede ise hololit montajı görmektesiniz. Hololitler delikleri açılmış şekilde sipariş edilerek ve statlar kirişlere fabrikada kaynatılarak şantiyeye gönderilmiştir. Ve bu şekilde şantiyenin yükü biraz da azaltılmak hedeflenmiştir. Burada da şantiyemizden diğer birkaç görüntü. Ve binanın şu andaki durumu. Bütün bu üç binanın imalat ve montajında bize yol gösterici olarak gördüğümüz ve firmamızın başarısında önemli rol oynadığını ve oynayacağını düşündüğümüz misyonumuz, misyonumuz ve değerlerimiz size sunmaktan onur duyarız. Vaktinizi daha fazla almamak adına logomuzdaki unsurların anlamı ve diğer ayrıntılar dışarıdaki standımızda bulunan firma broşürlerinde bulabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi Tuncer Bey, siz buyurun. Tuncer Bey, bu yıl Türkiye'den SSCS yarışmasına, Avrupa Yapısal Çelik Birliği yarışmasına Türkiye projeyi temsilen giden projeyi sunacak. Bursa Sebze Meyve Toplama Kadir.
Ses var mı? Merhaba. Ben size biraz bugün alışılmışınızdan farklı bir yazdığımız bütün metinleri okumaktan vazgeçtim. Çünkü biraz önce de arkadaşım söylüyor. Biraz çok konferansları dinlemek istiyorsa okunan metinler biraz sıkıcı olacaktır. İsterseniz size biraz sohbet anlamında biraz bizim nasıl çalıştığımızı, neler edindiğimizi anlatacağım. Son bölümde de 10 dakikalık size bir film izleteceğim. Bu filmde tahmin ediyorum görmeyi veya dinlemek istediğiniz bütün detayları görsellerle göreceksiniz. Öncelikle çeliğin Türkiye'de benim için çok büyük bir problem yarattığını anlatmak istiyorum. 92'de yurt dışından döndükten sonra çelik ile yaptığım bütün yarışma projeleri birinci turlarda elenerek atıldı. Ben tahmin ediyorum Türkiye'de de bu yaptığımız projelerin hiçbirini iki yüksek binada yapmadık. Sabancı Center'dan başlamak üzere balkon yapılarına kadar herkes betonarme, bunu betonarmeyi biliyorum diye kısmi olarak belki salonda da bulunan jüri üyeleri bizi projelerimizi kenara. Neyse biz buna yılmadık ve devam ettik. Ve sonunda nihayet 95'te Bursa Belediyesi'nin davetli bir yarışması buldu. Onun içerisinde Bursa Hapishanesi gerçekleştirdik. Ondan önce mimarlıkta malzemenin nerede konumlandığı, malzemenin mi mimarlığı bir tasarım unsuru yarattığını yoksa onun hangi kademede geldiğini düşündüğümüzde biz malzemeye en sona, yani bütün düşünceleri, bütün tasarım kurgusu oluştuktan sonra o tasarımı, o düşünceyi ve aynı zamanda ekonomik olacak malzemeyi seçiyoruz. Bu malzemenin kendi özelliğini tasarımın içinde bir varlık gösterebilmesi de ancak bu şekilde olabilir.
Bunu böyle sıralamalar olarak görüldüğünde belki bugünün anlamında çeliğin nerede olduğunu daha iyi anlayacağız. Çünkü Bienal Bey'in Avrupa topluluğundan aldığı bilgilerde de tonajın, yani tasarımlarda malzemenin kullanım tonajının ve tasarrufunun önemini ifade ediyor. Barcelona'da ödül alan birçok projelerden bir tanesi de İsviçre'de bir stat projesi. Bizim yapımız aşağı yukarı 350 metreye 250 metre. Bir tanesi o Hali. Bunun dışında 100 metreye 70 metre. Bir de Balıkale'miz var. Sonra göreceksiniz. Bizim tüm girişler, tüm girişleri, hareket girişler, tüm çelik tonajımız 4500 ton. Bir stat'tan aşağı yukarı 6 kat daha büyük. İsviçre'deki stat bölgesinin çelik tonajı 15 500. Şimdi bazen müşterilerle mimaride ne kadar çok çalışmanın, düşünceyi, tasarımı ve aynı zamanda stratejiyle birlikte bu denli ekonomik yapmanın gerektirdiği zaman ve akıllılığın neticesini var. Tonajın bu kadar maliyet getirebileceği, aynı zamanda çevre ve artık tasarrufu bir şekilde doğal kaynaklarımızı kullanma amacında büyüttüğümüzde bunları önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz önce gördük. 40 santime kadar çelik plakalar. Bunları ekonomik tasarımı, mimarlar ve mühendislerin el ele çalışmasıyla olacağından, o yüzden mimarinin sadece bir görsel bir figür, bir ressamlık olmadığını, tamamıyla tüm bileşeninde, kurgudan detayına kadar bütün bölümlerinde bir önem arz ettiğini bilmemi isterim. Yapımızda biz tamamen çelik bir yapı olarak tasarlamadık. Aslında tasarım sürecinde statikçilerle birlikte sık olarak bütün alternatifleri denedik. Ve sonunda tüm çatı strüktürümüzde sonra göreceksiniz. Geniş açılıkları ve çelikle geçerken tüm düşey taşıyıcıları belli geometrinin getirdiği komplike alanlar dışında tamamıyla prefabrik betonarmeyle yapılıyor. Yani malzemelerin gerektirdiği ihtiyaç sınırı çerçevesinde aynı zamanda bir ortak bileşen olarak birlikte sizin yapılarınızda olduğu gibi belli katlardan sonra siz çeliğe başlıyorsunuz.
Bunun yanında tasarım sürecine gelirsek. Bir mimar her zaman aynı konumda çalışacak diye bir durum yok. Yani sırf hastaneler yapacağız veya her sene biz aynı işleri gerçekleştireceğiz diye bir durum yok. O yüzden bizim hep ilk defa yaptığımız bir işlev bu. Bu da bizim aynen yıllarca halde çalışıyormuş gibi, hani bütün gereksinimlerini, ihtiyaçlarını hissedebilmemiz için benim birkaç ay Avrupa'daki bütün halleri, İngiltere'de olmak üzere sabahlamama, orada onlarla birlikte bütün problemlerini yaşamama ve ondan sonra Bursa'daki halimizin tasarım sürecine başlamamıza devam ediyor. Bu süreçte bir şey daha söylemek isterim. Bu göreceğiniz yapının son haline gelmesi aşağı yukarı 50 değişik proje alternatifinin incelenmesi ve belediyeye sunulması sonucunda karar verildi. Yani oldukça bu anlamda da Bursa Mimar Şehir Bölge Şehir Planlama Dairesi'nin sıkı bir ortak çalışmasını belirtmek isterim. Bu ender, Avrupa'da da yaptığımız projelerde ender görülen bir ortak çalışmaydı. Yapılan tüm alternatifler ve incelemeler sonucunda. İkinci konu, artık son yüzyıldan sonra hallerin gitgide kentlerden uzaklaşıp perifere veya kent dışındaki ana arterlere bağlanıyor. Ama bu arada da artık kent içindeki o Paris'te, İngiltere'de gördüğümüz gibi simgesel yapılarından çıkıp fabrika binaları olmaya başlamalı. Son Hannover, birkaç Amerika'dakiler dahil olmak üzere belki işlevsel ve hijyenik anlamında daha ucuz veya daha çabuk bir çözümleme olurken Türkiye'de hele artık ekonomik olarak biraz da böyle çok fazla dışarıdan bakarak, ederek yapılan bir ortamda bizim böyle bir projeyi örnek olarak yapmamız bence bizim de artık dünyada mimariye daha önem verdiğimizi, kentimize mimari anlamda da bir takım simgesel yapıları oluşturma ve özen gösterdiğimizin bir örneği olarak görmek istiyorum. İsterseniz şimdi ufak bir film olarak bunu seyredelim. Burada her iki sebze ve balık halinin bir ufak sunumunu göreceksiniz.
Ve avcı toplayıcı yapıdan, işlevlerin dağıldığı tarım toplumlarıdır. Üretimdeki ihtiyaç fazlasının paylaşıldığı alanlar, antik çağda agora adı verilen pazar.